Otomobil Güncesi kanalından herkese merhaba. Bu videoda en çok merak edilen sorulardan birine yanıt arayacağız. Volkswagen Caddy ve benzeri hafif ticari araçları ÖTV muafiyetli olarak satın almak ne kadar mantıklı olup olmadığını sorgulayacağız. Biliyorsunuz son zamlardan sonra ÖTV muafiyetli araç bulmak oldukça zorlaştı. Limit dahilinde olan birçok araç limit dışı kaldı. Özellikle engelli vatandaşlarımız ve yakınlarının geniş ve büyük hacimli araç bulması oldukça güçleşti. Akıllara ilk gelen soru geniş ve kullanışlı hacimleriyle öne çıkan hafif ticari araçların ne kadar mantıklı olduğuydu. Son dönemde özellikle Volkswagen Caddy başta olmak üzere donanım olarak bir hayli dolu ticari araçlar piyasaya çıktı. Fakat bu araçların ÖTV muafiyetine uygun olduğunu maalesef söyleyemeyiz. Çünkü hafif ticari araçlarda ÖTV oranı %15 ile sınırlandırılmış. Bu da demek oluyor ki normal fiyat üzerinden yeterince indirim alınamayacak olmasıdır. Sonuç olarak bu tip araçlar ÖTV muafiyetine uygun ve mantıklı değildir. Peki siz olsanız hangi araçları tercih ederdiniz? Hafif ticari araçlarda beğendiğiniz araçlar hangisi? Yorumlarda belirtirseniz çok mutlu oluruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.